Merhabalar arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videoda Elf Kralı'nın salonu ve Argonath'a saldıracağız arkadaşlar. Oraya alacağız. Burası arkadaşlar Elf Kralı'nın salonu. Burası Erebor'un toprağı. Rakibimiz olan güçlü ve saygılı bir rakip. Sevdiğimiz, yani bu mücadeleden zevk aldığımız bir şey arkadaşlar. Öyle diyeyim. Şu an yani bu taraflar hep bizim şeyler var. Bizim yerler var ama burası hep Erebor'un arkadaşlar. Erebor'un hisarları, kaleleri falan mevcuttu burada. Bizimkiler bayağı ilerlemişler. Savunamadılar daha doğrusu, öyle diyelim. Çünkü sayıca biraz fazlayız. Elf Kralı'nın salonu arkadaşlar. Şurada hasımları zaten görüyorsunuz. 3.8 milyon kişi katılmış. 1 milyon da ölüm var arkadaşlar. Klanlarımız 6 tane klan katılmış buraya. Buradaki savaşa. Bir de Oskilat'a doğru bir hasımlarımız var arkadaşlar. Oskilat'a doğru da gidiyoruz. Bu tahılların güzelliğine bakın ya. Bu tahıllar bizimkiler almışlar arkadaşlar. Burada Gondor geri alıyor burayı. Buradaki Oskilat'ı da alacağız. Öyle bir hedefimiz de var. Öyle bir planlama da var arkadaşlar. Ama önce Elf Kralı'nın salonu, yani burayı alacağız. Hatta bir tane hasım daha 2.2 milyon. Ve biraz ileri sarıyoruz arkadaşlar videoyu. Şöyle hemen bir gün arayla hisarlarımızı attık arkadaşlar. Buradaki hisarları falan hep yıktık. Hisarlar yıkıldı. Bizimkiler bayağı ilerledi. Yani dağ kralına doğru, vadiye doğru şu an ilerliyorlar. Sonuç ne olacak hiç bilmiyorum. Şu an ortalık temizleniyor. İşte kırmızı alanlar, onları oralara temizleyecekler. Bir daha bu taraflara gelemesinler diye. Burada bayağı bir mücadele duruyor. Hatta çok yaklaşmışız. Yani başkentlerine bayağı yakınlaşmışız arkadaşlar. Görüyorsunuz zaten. Acaba buranın yolu nasıl hiç bakmadım. Yolu basit mi ki buranın? Neyse, onu eğer o taraflara doğru gidersek lazım olursa oraya da bakarız arkadaşlar. Burayı savunmaya çalışıyorlar. Ordu falan gönderiyorlar fakat bizimkilerin sayısı daha üstün olduğu için ve güç bakımından da biraz daha güçlü olduğumuz için savunamıyorlar. Hatta bizimkiler saldırmaya başladı. Bu da bir ertesi günün hemen yakalamaya çalıştım ancak bu kadar olabildi. Bizimkiler saldırıya geçti arkadaşlar. Bu Elf Kralı'nın salonunu alacaklar. Ve bunun arkasından Argonath'ta şu an benim ordularım bekliyor. Ben de Argonath'tayım. Argonath'ı alacağız.
Buraya katılamadım. Fakat Argonath'a gittim. Şu an benim ordularım orada beklemede. Argonath'ı alacağız. Burayı da Erebor'dan geriye alacağız arkadaşlar. Dediğim gibi bu sunucuda iki tane güçlü ırk var. Birincisi biziz, ikincisi de Erebor. Biraz sayılar, yani ırk değiştirmeye falan gittiniz arkadaşlar. İşte Erebor, Angmar, Lothlorien, Gondor şeklinde bu ırklar hep dolu gözüküyor. Fakat oyuncular ortalıkta yok. Yani nasıl bir şey oluyor? Pasifler herhalde oynayamıyorlar. Nasıl bir şey oluyor onu anlamadım. Ama ırklar dolu gösteriyor yani. Öyle de bir şey var. Artık geride mi kaldılar, sonradan mı açılacaklar? Yani 4-5 tane ırk şu an dolu gösteriyor arkadaşlar. Bakalım burayı aldıktan sonra Argonath'a geçeceğiz. Argonath'ta görüşmek üzere arkadaşlar.